Kovalamam artık, kaç-ma. Bıraktım seni, gölge bile karışmaz adımla. Gökyüzü benim, gürlerim yalnız başıma. Satış yok bize, adamlık ucuzlanmaz masada. Plaka cezalı, flaş patlar sokakta. Mercedes Benz döner karanlık sokaklarda. Fiyakası kiralık değil, bizde doğuştan marka. Aşka incik yazılı duvarda, dipte yankı çarpar banda. Koridor buz gibi, ışık titrer merdivende. Asansör çöker içime, kalp sıkışır derinlerde. Kütük gibi düştü yüzün, yük oldun bedenimde. En alt kata inerim, zindan bana ev yerinde. Kaç-ma, bu kez kovalamam, gömül karanlığa, dar sokağa. Zin-dan. Gökyüzü benim artık, gürlerim duvarlara. Plaka ceza yazar ama yol benim, kurallar bana. Mercedes yanar geçer, izimi silemez rüzgâr bana. Kaç-ma. Kirli flow çarpar beton koridorlara. Zin-dan. En alt kattayım hâlâ, çıkış yok sana bana. Kaç-ma. Kiralık gülüşler gördüm, hepsi sahte surat. Film gibi döner dünya, ben geçtim o tuzaktan. Merdiven kırık, koridor duman, adımım ağır. En alt değil sorun, sen düştün, ben kalktım bahar. Zindan benim değil, ben zindanı ezdim artık. Göğsümde 808 gibi patlar öfkem, çarpık. Kovalamam seni, dönsem bile yol yarık. Geri dönüş yok, bu hikâyenin kapısı kapalı, karanlık.